Büyükşehir Belediyesi'nin bizim için tahsis ettiği yeni taksimetreyi taktırmaya geldik. Hem daha güvenli sürüş için hem kendimiz açısından hem müşterinin açısından daha güvenli bir yolculuk sağlamak için böyle sisteme geçmeye karar verdik.
Bu sistemi kurdukları için teşekkür ederiz şimdiden. Eskiden biz bu taksimetre sıralarında çok sıra bekliyorduk. Yani zulüm oluyordu. Şimdi bu uygulama sayesinde anında güncelleme yapılabiliyor. Mesela arabayı ister istemez şoföre veriyoruz. Oradan cep telefonu uygulamamızdan takip edebiliyoruz. Memnunuz yani bu sistemden.
Taksimetre ayarlarında indirim yapmışlar. O da güzel bir şey. Araçları buradan görüyoruz. Hem taksimetreleri hem araçların nereye gittiği, nereden geldiğini hepsini buradan takip edebiliyoruz. Güzel yani.
Hem müşteri memnun hem de biz de memnunuz. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim.